Cümleten selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün bu yıl kırkıncısı düzenlenen Türkiye Kitap ve Kültür Fuarı'nı ziyaret edeceğiz. Türkiye Diyanet Vakfı ve Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından her yıl Ramazan ayında düzenlenen ve geleneksel hale gelen kırkıncı Türkiye Kitap ve Kültür Fuarı, Fatih Camisi'nin avlusunda on yedi Nisan'a kadar ziyaretçilerini ağırlayacak. Deprem bölgesinde bulunan çocuklar için de fuar boyunca kitap bağışı alınacak. bin dokuz yüz seksen iki yılında kurulan Türkiye Diyanet Vakfı Yayın Matbaacılık ve Ticaret İşletmesi bir taraftan yayın faaliyetlerini sürdürürken, kuruluşundan bir yıl sonra bin dokuz yüz seksen üç yılı Ramazan ayında Ankara'da Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin Kızılay'daki merkez binasının fuaye salonunda az sayıda yayıncının iştiraki ile birinci Türkiye Dini Yayınlar Fuarı'nı organize etti. bin dokuz yüz seksen dört yılında ise ikinci Dini Yayınlar Fuarı Ankara'da Kocatepe Camii, İstanbul'da ise Sultanahmet Camii avlusunda yine Ramazan ayı içerisinde organize edildi. Bu fuarın amacı geçmişte olduğu gibi cami avlularını fonksiyonel hale getirmek, Ramazan ayı içerisinde bu mekanlarda yayıncı, yazar ve okuyucu üçlüsünü bir arada buluşturmak suretiyle kitaplarla olan dostlukları pekiştirmek ve toplumumuzun her kesimine kitap okuma alışkanlığını aşılamaktı.
yirmi beş otuz yayıncı ile bin dokuz yüz seksen üç yılında başlayan bu organizasyon her geçen yıl yayıncı sayısı artarak ve gelişerek geleneksel hale geldi. Dini Yayınlar Fuarı olarak başlayan ve ağırlıklı olarak dini yayınların sergilendiği bu fuarlarda yayıncılar da hem yayın çeşitlerini hem de yayınların kalitesini artırarak büyüdüler. bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar Türkiye Diyanet Vakfı Yayın Matbaacılık ve Ticaret İşletmesi tarafından organizasyonu yapılan bu fuarlar, Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın çıkardığı bir yasa ile sadece fuarcılık işi ile iştigal eden şirketlerin fuar organizasyonu düzenleyebileceği hükmü getirildiğinden bu tarihte Vakıf Fuarcılık Ticaret Limite Şirketi'nin kuruluşu gerçekleştirilerek bin dokuz yüz doksan yedi yılından itibaren vakfın bir kuruluşu olan bu şirket tarafından fuarlar organize edilmeye başlandı.
Allah'a emanet.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar Türkiye Dini Yayınlar Fuarı olarak devam eden organizasyon, yayıncıların dini yayınlar dışında da eserler neşretmesi, hatta bu eserlerin dini eserlerden daha fazla çeşidinin olması sebebiyle fuarın ismi Türkiye Kitap ve Kültür Fuarı olarak değiştirildi. Bu tarihten sonra bu organizasyon bu isimle devam etti.
Yani aslında masum, tertemiz ama sıkıntılı, dertli ve kederli uzaklara gitmiş. Uzaklarda adeta bu doğumu gerçekleştirecek. Yani bu doğumda bir şekilde kolay olsun. Doğru mu? Çocuk hemen doğsun, kucağına alsın. Bakın orada bile ayette diyor ki Allahu Teala Meryem annemize, ey Meryem, hani
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Sultanahmet Camisi'nin avlusundaki tadilat sebebiyle bir defaya mahsus olmak üzere fuarın İstanbul ayağı Fatih Camii avlusunda gerçekleştirildi. Bunun dışında bu fuar organizasyonları Türkiye'nin iki abide eseri Ankara Kocatepe Camii ve İstanbul Sultanahmet Camii'nde yapılmıştır.
iki bin on yılında İstanbul Avrupa Kültür Başkenti etkinliklerinin Beyazıt Meydanı'nda planlanması sebebiyle fuarın İstanbul ayağı yirmi dokuz ve otuzuncu yıllarda Beyazıt Meydanı'nda organize edilmiş, Ankara ayağı ise otuz yedinci yılında Ankara Melike Hatun Camii'nde düzenlenmiş olup otuz sekizincisi iki bin on dokuz yılında İstanbul Sultanahmet Meydanı'nda Üsküdar Çamlıca Camii ve Ankara Kocatepe Camii avlusunda düzenlenmiştir. Gaziantep ilinde Demokrasi Meydanı'nda iki bin on beş iki bin on dokuz yıllarında dördüncü ve beşinci Gaziantep Kitap ve Kültür Günleri ile Ramazan Fuarı bu ilimizde de düzenlenmeye başlanmıştır. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında pandemi sebebiyle fuarlar düzenlenememiştir. iki bin yirmi iki yılı İstanbul Fatih Camii, Çamlıca Camii, Ankara Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde yapılmıştır. iki bin yirmi üç yılı ise İstanbul Fatih Camisi'nde, Çamlıca Camisi'nde, Ankara Hacı Bayram Veli Camisi'nde hala yapılmaktadır değerli dostlar.